Rahmet ve mağfiret iklimiyle güzelleşen mübarek Ramazan ayına kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Ramazan ayı hoşgörü, şefkat, merhamet ve rızkın bol olduğu en kıymetli aydır. Tüm Keşap ile Ramazan ayı boyunca büyük kardeşlik dayanışmasını, kaynaşmayı ve yardımlaşmayı bundan önceki Ramazanlarda olduğu gibi yine hep birlikte yaşayacağız. Bu yıl Keşap'ımızın mahallelerinde kurduğumuz birlik ve beraberlik içinde oluşturduğumuz Ramazan masalarımızı Covid on dokuz sebebiyle oluşturamayacağımız için bir burukluk yaşayacağız. İnşallah Ramazan bayramında en kalbi duygularımla niyaz ediyorum ki salgının bitmesiyle çifte bayramlar yapacağız. Yine birbirimize sarılıp eski günlerimize döneceğiz. Ramazan'ın bereketi ve huzurunu yine hep birlikte paylaşacağız. Ramazan ayına girmemiz vesilesiyle rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı bu ayda tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Bu mübarek ayın ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.